Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte maalesef ki kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Peki niye? Ben video kaydını almayı unutmuşum arkadaşlar. Ondan kaynaklı Tunus'u fethettiğimizi göremediniz. Arkadaşlar öncelikle şu söylemem gerekiyor ki bir de resmi olarak bu savaş bugünkü bölüm artık İberya'yı kendi egemenliğimizi aldığımız gündür. Ben bugünü İberya'yı fethetme günü ilan ediyorum. Burada öncelikle Zafer Bayramımız büyük daha doğrusu Zafer Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar öncelikle. Ona söylemek istiyorum. Belki yani Zafer Bayramı'na özel bugün bir bölüm gelebilir. Bir video. Ona bilgisini vermek istiyorum. Yani bu bölüm büyük bir ihtimal bu bölüm diyorum, pardon, bugün yüksek ihtimal Zafer Bayramı'na özel bir tane senaryo hazırlayacağım ve senaryoda sizlere, daha doğrusu o senaryoda büyük taarruzu gerçekleştireceğiz. Gerçek manada bizim için şey olacak bir seri. Güzel bir şey yapabileceğimiz bir seri yani. Zaten öncelikle şunu söylemek istiyorum ki aa, kabul etmiş demandı. 8 tur sonra mı kaç dur kaç tur? 7 tur tamam. Demandı kabul etmiş o, tamam. Evet şu an Ayten artık şunun zamanı geldiğini düşünüyorum. Sen burada yıllardır yaşayan küçük bir böcek var. Bu böcek Cebeli Tarık ve artık buradan işgal eden ülkesine, evet, resmi olarak toprak bütünlüğümüz kesinleşti. Yani bütün toprağımızı resmi olarak bütünleştirdik. Yani şunu kastetmiyorum yani sömürgeleri kastetmiyorum yani kolonilerimizi. Gördüğünüz gibi zaten Afrika'da gayet kolonilerimiz var. Tunus'umuz var, Cezayir'imiz var. Şu Mısır'dan korkuyorum, yalan yok. Türkiye orada duruyor ne güzel. Dünya teknolojisi kaç ortalama olarak? Biz kaçıncı sıradayız? Evet, bayağı düşüyoruz. Yakında bir teknoloji yatırımı yapalım. Mesela şuna bak, Myanmar'ın bizden teknolojisi daha yüksek. Hindistan'ın, Nijerya'nın teknolojisi bizle eşit diye hatırlıyorum. Bizim de 492. Bizimki 70 olmuş. Bak ama yapmasın yani, bak görüyorsun. Biz teknolojide biraz geri kalmışız. O yüzden bunu teknoloji yapabiliriz yani.
<clears throat> Ayrıca bölüm yüksek ihtimal koloniciye tekrardan kaldığımız devam etmeyi planlıyorum yani. Olmadı bir sonraki bölüm %100 kolonicimiz var. Şunu ilhak edeceğim. Gelirse tabi. Tamam, güzel. Portekiz'i hiç kan dökmeden işgal ettik. Ancak onu şöyle yapacağım. Ben şu dilleri ona vereceğim yani. Tam bak işte ha. Bizim adamımız yok. Varmış. Bir tane adamımız varmış şurada. Ben bu arada Portekiz'i... Ha yokmuş lan, yokmuş, tamam güzel. Aa ben işte Portekiz'i ilhak ettik. Yani güzel oldu. Keyifli oldu. Kötü olmadı. Tam tersine çok iyi oldu şu an. Bir tur sonra işte İspanya ile barış antlaşması bitecek. Bir tur sonra İspanya ile barış antlaşması bitecek. Bu da gayet güzel bir şey. Yani gayet işimize yarayacak yani. Onu söyleyeyim yani. Şu orada ama şunu da bir 5, şunu da 8 yapalım en azından. Çünkü onlar da şeyle savaşacak yani. Gördüğünüz gibi valla. Endülüs'teki çünkü şöyle kötü bir şey var yani çünkü. Abi devletimiz ilk önce şöyle kötü tarihler var. Mesela artık hazırsak savaş açabiliriz. Artık yani ben savaş açmak istiyorum. Fransa ile Türkiye gelsin. Onlar da en azından Fransa'da kuzey falan alır yani. Evet benim bakın. Fransa hakikaten kuzey alır dediğim gibi. Ya benim aklımda şöyle bir antlaşma var İspanya hakkında. İspanya'nın güney topraklarını ben alırım. Güney topraklarını ben alırım bu antlaşma sonucu. Geri kalan toprakları ise Fransa alır yani kuzey kısmını. Madrid'e girdiler. Güzel.
Dur yanlış oldu biraz. Dur. Vallahi şu an gayet güzeldi. Fransa bizi mahvetti be. Fransa ciddi mahvetti. En azından Fransa'ya falan savaşacağız neredeyse de. Kullan Allah kahretmesin lan. Keşke savaşı yaratmadan önce biraz Fransa'yı da sana doğru göndereceğim bundan sonra artık. Yani Fransa tutamıyor takdirde ama. Parayı harcamak zorunda bırakıyorlar bana. Bırak diyorlar beni. Ondan kaynaklı artık yapacak bir şey yok abi. Ben o parayı harcamak istemiyorum ama harcayacak yapacak bir şey yok yani. Cimri olmayalım. Hadi evet şu an güzel güzel. Evet şu an <coughs> İberya'daki Türkiye'de diğer savaşa katıldı galiba. Eski topraklarını yağmalamıyor diye düşünüyorum çünkü oralarda hala İspanyollar yaşıyor. Evet şu an resmi olarak gayet onlara düşürdük o kısımda. Evet şu an adalara girmeyeceğim. Adalara girmeyeceğim en azından. Bir de Portekiz'de bir tane son bir kalmış adası var. Eyvah! Eyvah! Hayır. Sen mi saldırdın onu oğlum? Ne yaptınız oğlum? Suriye'den demat mıydın oğlum? Ya hayır abi kötü. Gerçekten kötü. Oğlum ben Libya'ya ittifak satmak istemişsiniz lan mı? Aslında bir ittifak satsak mı? Düşüneyim ben. Ben bizim toprakları alıyorum değil mi? Aynen alıyoruz. Şu geri kalan toprakları ise Türkiye'ye verelim abi bak. Evet mantıklı yani. Bana Türkiye ya Fransa. Ya çünkü şöyle. Biz İberya'nın o topraklara hiçbir zaman ulaşamayacağımızdan kaynaklı diyorum. Yoksa alırım tabi. Ama ulaşamayacağımız için çok kötü bir sınıra sahip oluyor. O yüzden yok geri dön abi yani. Benim gözümde oraları almaya gerek yok. Sen söylersen yani. Bak. Arkadaşlar İspanyollar düşmüştür. İspanyollar adasına gönderelim bence. Ya da Fransızlar olursa. Fransızlar da tatil yaparlar. Düştü. Tamam antlaşmaya göre Bilmeyen adam. Viseu, Coimbra, Porto, Villarreal. Buralar bizimken kuzey topraklar yani A Coruna, Lugo, Vigo ve bilmediğimiz yer. Lan pardon lan, Türkiye vermiyormuşum lan. Ben ne diyorum oğlum? <coughs> Pardon, ben de kaç saattir bir yan Fransa'ya vereceğiz diyoruz, adamlara veremedik ben iki tane. Oğlum şurada sen orada tatil köyü açarsın orada küçük bir barak olur sizin için. Orada survive, orada kendi adınızı falan yaparsınız. Kendinize orada şey çekersiniz, film dizi falan. Yakışır sizinlik sizlik yer orada. Tam sizlik yer yani kardeşim. O yüzden siz olun orayı. Evet. Dedim zaten niye oraları almadığı, yani şurayı neden almadım diye sorarsanız artık yani sınır güzelliği için arkadaş yani. Eğer o toprakları alsam sınır hakikaten yamuluyor. Bakın bence bu sınır daha güzel, daha hoş oldu. Bakın İberya'daki sınırımız yani. Resmi olarak İberya'nın neredeyse %80'i bizim, %20'si Fransa'nın. 20 bence 60'a 40 mı da değil, 55'e 50, 45 diyor. Çünkü gerçekten şey oldu bizim için. Bari şu video bitmeden de bir şey yapmak istiyorum. Cidden çok içimde kaldı çünkü. Bakma nüfus yok ya da teknolojiden. Bayağı ben bunu düşeceğim. Ben bu kafayı taktım. Ben Fas'ı düşmek istiyorum. O Fas'ı yaşatmak istemiyorum arkadaşlar. Anlıyor beni değil mi yani? O Fas orada yaşamadı yani benim gözümde. Gerçekten çünkü adam bizim çok fazla çektileri ve ben Fas'ı bağımsız olmasına katlanamıyorum. Bunlar bence bağımsız bizim devletimize bağlanmalılar yani. Zaten yakında Cezayir'le savaşımız olacak bir tane daha. O Cezayir savaşında zaten Cezayir'in yani şuları alacağım, geri kalanını alamayacağım yani, işim umurumda değil. Türkiye Mısır'la savaşta inşallah savaşı büyük bir şekilde başarılı olur. Yani <clears throat> bizim için Türkiye kazanması mı iyi çünkü Türkiye kazandığı takdirde adam Mısır'a egemen olabilir ve Mısır Karadağ savaş etti.
Sen kimsin? Sen kimsin? Hayırdır lan sen kimsin? 12 ekonomin var diye sen bize hava mı tahsil ediyorsun? Git. Git. Git Kosova'yı ye. Git Arnavutluğu ye. Git Bosna'yı yalan yiyorsa. Git Sırba'yı yiyemezsin. Çünkü sen bir küçük, sen o dünya 13. artistik tasfiye çalışan bir devletsin. Git kardeşim. Git. 10, 12, 12 ile 11 kim? Merak ediyorum ciddiyim. Biz niye konu giremiyoruz kardeşim? Sonra bakacağız zaten. 13. ise Kanada. 5000 ekonomi nüfustan kazanıyorlar. Abi bunlar nasıl 12. Bizim 20 ekonomimiz var. İran'a bakalım diye İran. Türkiye anlamam abi, Türkiye küçük güçlü değil çünkü. 619 ekonomi nüfustan kaybediyoruz bunda. Teknolojiden mi kaybediyoruz lan bir de Kanada'da? Belki teknolojiden de. Aynen teknolojiden kaybediyoruz. Tamam lan arkadaşlar biz Türkiye'ye bakalım da Türkiye'nin ekonomisi kaç? Ben merak ettim gerçekten. İttifakımız 181 ekonomi, nüfuslarımız da aynen. Türkiye normal ama biz bence iyi kola girmiyor hak ediyoruz ya. Güçlü değil çünkü. Biz çok güçlüyüz bence. Haydi bakalım inşallah geçemeyiz. Evet bakalım. Krallıkta şunu topraklarını işgal edin yeter be. Tamam. Tamam. Tamam bitti. Bitti. Adam ilk savaşta zaten fiş çekilmişti. İkinci savaşta daha da fiş çekilecek adam. Moritanya'yı bu arada bağımsız yapacağım bilginize. Moritanya'yı topraklarını geri vereceğim ama. Orada çünkü toprak, o çünkü orada şey ne yapar orada. Adam şey yapar orada. İki topraklarını alır. Yıllardır işgal altında toprak. Tamam arkadaşlar. Moritanya eski topraklarını veririz bu savaş sonucu. Evet. Ya hayır ya. Hayır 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 ya. Bıktım. Yeter artık. Bıktım senden Fas. Yeter. Yeter artistik tasyon, racon tasyon yine mi? Abi. İlerleyin siz. Şimdi Fas'a ilk onları adamımız varsa Malta'yı sürerim. Malta'dan adamları Malta'ya süreceğim. Birinci plan yani kardeşim yani. Adamları Malta'ya sür. Malta'yı sürdükten sonra da adamlar biter. Malta'yı sürmek herkesin hakkıdır yani bence. Bir Fas ya onların hepsini Malta'da toplarız. Ya yeter ama artık yani yeter yeter. Bıktım senden Fas.
10 milyon orduyla gelirim. Bütün topraklarını yağmalarım lan. Tara gel, en azından düşersin belki. Adamın kendi arka bütün toprakları burada, ordular burada. Abi çıkartma atıyor. Git kendi şeyini kurtar lan. O da Moritanya'nın kısımlarına gel en azından. Bir şey yap lan. Tamam. Güzel bir şey yapıyor en azından, iyi. Güzel güzel. İyi işler yapıyor vallahi. Teşekkür, tebrik ediyorum onu. Tebrik ediyorum gerçekten onu. Kuzeyde artık Fas'ın üstünlüğünü yıktık yani. Neredeyse. Evet, yine düşüyor. Ya çıkartma attı bile ya. Anca bu da çıkartma atıyor artık yani. Bıktım ben bundan. Tamam gel. Sen bunu hak ettin kardeşim. Sen gerçekten hak ettin. Bu video 20 dakika olsun. Yine ben bu videoda o Fas'ı yok edeceğim. Tam gel lan buraya sen. Sen madem millet artistik taslıyorsun gel. Gel sen. Sen kimsin? Hayırdır? Sen kimsin? Sen kimsin kardeşim ya? Git. Kardeşim ülkeyi kurtarma zaten öleceksin öleceksin. Sen ben burada çalışacağımı mı düşünüyorsun kardeşim Allah aşkına ya. Hayda. <clears throat> Aslında şöyle bir gerçek var. Son iki seride dedim arkadaşlar, biliyorsunuz ki son iki seride izlediyseniz İberya'daki tüm serileri izleyin. Çünkü son iki seride de Fas'ı hep fethediyoruz. Ama fethedilmeyi hak ediyorlar mı? Hak ediyorlar kardeşim. Adamlar fethedilmeyi hak ediyorlar. Bütün ordu hatta.
Neyse devam edelim. Evet, şu an adamlara Moritanya'ya gittik ve şu an devam ediyoruz. Neyse devam edelim. Tamam, bitti. Evet, zamanı geldi. Ha, sen şimdi nane yedin, bekle. Resmi olarak seni buradan atıyorum. Moritanya'ya bir sözümüz vardı. O sözümüzü yerine getirebiliriz artık. Evet, şu an. Evet, bitti. Sonunda. Ve Fas'ı tarihten siliyoruz. Neyse arkadaşlar, ben bugünlük videoyu bu kadar yapalım. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun.
Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Bölüm ne yaptık diye sorarsınız. Bölüm arkadaşlar Port Iberya'yı resmi olarak topladık. Yani resmi olarak artık şu an İberya'da iki tane devlet var. Birisi Endülüs, diğeri ise Fransa. Neyse arkadaşlar, ayrıca bu bölüm bir de Fas Sefer'den Fas tarihten sıktık. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi. Kanala bir abone olup deney kalp etmeyiz. Kendinize çok iyi. Görüşürüz ve bay bay.